Burada izlediğiniz olağanüstü güzellikteki şelaleleri oluşturan Horma Kanyonu içindeki dere, Ağustos sonunda dahi az da olsa hala su doluydu. Ve biz de bu güzel şelalelerin görüntüleri ve şelale sesi eşliğinde ve biraz da tehlike ve adrenalin dolu Horma Kanyonu yürüyüş yolundan geçerek 3000 metre yürüdük ve 3000 metre sonunda Ilıca Şelalesi girişine kadar geldik. Bakalım Horma Kanyonu içinden geçen derenin kanyon sonunda döküldüğü yerde oluşan Ilıca Şelalesi nasıl bir şelale? Buyurun izleyelim. Evet, nihayet kanyonun sonuna geldik. 3000 metre kat ettik. Bayağı zor oldu ama müthiş manzaralar gördük. Şimdi kanyonun sonunda ne var? Ilıca Şelalesi var. Ilıca Şelalesi 50 metre ilerideymiş. Horma Kanyonu sonunda Ilıca Şelalesi'ne doğru yürürken böyle bir orman içinden geçiyorsunuz ve ormandaki ağaçlar da yosun kaplamış. Ormanın güzelliği harika. Bu yosun kaplı ağaçların görüntüsü bana çok güzel geldi ve orman içine girerek bu yosun tutmuş ağaçları sizlere de kısaca göstermek istedim. Ilıca Şelalesi'ne varmadan gördüğümüz, karşılaştığımız bu görüntü de gerçekten çok güzel. Ağaçları böyle yosun kaplamış, harika bir görüntüye bürünmüşler. Gerçekten şaşırdım. İlk kez böyle bir ağaç kümesi görüyorum. Harika. Haydi şimdi şelaleye doğru yolumuza devam edelim. Ormanı geçtikten sonra işte böyle bir köprüden geçerek şelaleye artık iyice yaklaşıyoruz. Görüntü harika. Şelale ileride. İşte şelale ileride. Şimdi oraya gideceğiz. Şelaleye doğru devam ediyoruz. İşte şelale ileride. Gitmeyi deneyeceğiz bakalım. Buradan gidiyoruz ama aslında biraz üst tarafta şelaleye daha kolay yoldan gidilebilir bir patika yol var. Ama bunu ancak şelaleye vardıktan sonra fark ettik. Evet. Görüntü muhteşem.
Evet, görüntü muhteşem. İşte Ilıca Şelalesi harika görünüyor. Bazı insanlar var. İşte Horma Kanyonu'nun sonunda karşılaşacağımız manzara bu muhteşem şelalenin manzarası. Ilıca Şelalesi gerçekten harika görünüyor. Şimdi sizlere değişik açılardan bu şelaleyi görüntüledim. Haydi izleyelim. İşte Ilıca Şelalesi. Haydi izleyelim. İşte size bir başka muhteşem açıdan yine Ilıca Şelalesi. Buradan da harika görünüyor. Bu şelale görüntüsü eşliğinde videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.